Kıymetli dostlarım, hepinize Şehr-i Sebz'den selamlar. Burası Yeşil Şehir. İsmi gibi yemyeşil bir şehir. Burası Timur'un doğduğu şehir. Timur'un babası Taragay. Bizim Türkiye'de kullandığımız haliyle Turgay'ın şehri de burası. Timur babasını, oğlu Cihangir'i buraya gömdürmüş. Hemen şu yan tarafta görmüş olduğumuz Aksaray'ın ihtişamlı giriş kapısından geçiş yaptıktan sonra büyük bir kompleks ile karşılaşıyoruz ki pek çok önemli simanın metfun bulunduğu alanda aslında burası. Burası büyük bir saray kompleksi. Hemen şu görmüş olduğunuz çinilere dikkatle bakın ki bu çiniler üzerinde şimdi size çok ilginç detaylar göstereceğim. Ama önce şunu fark etmenizi istiyorum. Bakın aşağıda gördüğünüz insanlarla kıyasladığınızda hayatınızda görebileceğiniz en etkileyici kapılardan birini Timur'un burada yaptırmaya çalıştığını anlayabiliyorsunuz. Buradaki kemer adeta Ta ki Kisra'yı kıskandıracak şekilde yapılmıştı ki bu kemerden ve detaylarından bize bahseden Gonzales Claudio bin dört yüz dört senesinde Timur'un vefat edeceği yıl buraya geldiğinde burada içeride nelerin olduğunu, nasıl odaların olduğunu, güneş ve aslan tasvirlerini bize gösteriyor. Şimdiki Şirdar Medresesi'nde olduğu gibi bir zamanlar Semerkant hükümdarının simgesi olan güneş ve e, aslan simgelerinin burada bulunduğunu bize Claudio anlatıyor. Başka detaylar da veriyor. Ama şimdi özellikle şu kapıya dair aktardıklarını söyleyeyim ve bu kapıda bugün hangi yazıların yazılı olduğunu size göstereyim. Dostlar bakın, şurada yükselen alan aslında bir kemeri tutuyordu. Kemer tam bu noktada bulunmaktaydı. Şu ihtişamlı kemerden içeriye girdiğinizde Aksaray'ın odalarıyla karşılaşıyordunuz. Bu e, çiniler üzerinde çok etkileyici yazılar var. Hem Kufi hem Celi Sülüs yazılarla burada verilen mesajlar oldukça şaşırtıcı. Bakın Kufi hatlarla burada yazılan yazılar arasında ilk dikkat çekici, çeken yazı Es-Sultanu Zillullah ifadesi. Sultan Allah'ın gölgesidir ifadesi. Aynısı farklı şekillerde de yazılmış. Onu size göstereceğim. Ama bütün kapıyı dolaşan, tekraren yazılmış olan bir söz var ki bu Timur'un siyaset anlayışını tanıyabilmek açısından çok önemlidir. Bakınız, telefonu şöyle yan çevirdiğim zaman tam karşıda El-adlu esasul mulki ve şiarul muluki ifadelerini görebilirsiniz. Bakın tekraren yukarıya doğru dolaşmış, kapının arkasından dönmüş ve bu tarafa döndürdüğümde telefonu yeniden görebilirsiniz. Tam karşıda El-adlu esasul mulki ve şiarul muluk. Adalet mülkün temelidir ve meliklerin, hükümdarların şiarı, alameti adalettir yazısı yazılmış. Yani melikliğin, gerçek anlamda hükümranlığın göstergesi adalettir. Mülkün, devletin esası adalettir yazısı burada yazılmış. Timur kendisi, bakın etkileyici heykeliyle tam karşıda görmekte olduğumuz Timur'un bizzat kendi yüzüğüne Rasti Rusti yazdırdığını biliyoruz. Doğruluğa ve adalete önem vermiş. Güç adalettedir demiş ve doğruluk kuvvettir demiş ve bunu yüzüklerine yazdırmış. Sevgili dostlar bakın şimdi size Burada çok ilginç bazı yazılar göstermek istiyorum. Şu görmüş olduğumuz yukarıdaki çinilerin üzerinde satranç kufi, makili hatla yazılar yazılmış iken sülüs yazılarla da ilginç mesajlar verilmiş. Önce size Timur'un seyitlere çok önem vermesi sebebiyle bununla ilgili ayrı bir video yapacağım. Timur özellikle peygamber soyundan gelenlere, seyitlere niçin önem veriyordu? Bununla ilgili özel bazı bilgiler paylaşacağım. Ama önce şunu göstereyim. Bakın burada Timur'un sarayının girişinde şurada ortada firuze renkli taşlarla, çinilerle Muhammed yazılmışken etrafında lacivert çinilerle de Ali yazılmıştır. Yani Muhammed ve Ali birlikteliğini burada e, görmek mümkün. Yine aynı şekilde bakın tam karşıda yine kufi bir hatla Es-Sultanu zillullahi fil ardi el-izzetu lillahi. İzzet Allah'adır ve sultan yeryüzünde Allah'ın gölgesidir ifadesi yazılmış. Dolayısıyla benim yeni çık yeni çıkan Kitabelerin Renkli Dünyası kitabımda kökenini bulmaya çalıştığım, hadis literatürüne nasıl girdiğini, ne zaman girdiğini anlamaya çalıştığım bu söz sadece Osmanlı coğrafyasında değil, bakın İslam coğrafyasının farklı noktalarında da nasıl kullanıyor, kullanılıyordu bunu görebiliyoruz. Bu kapıya dair başka güzel detaylar da var. Ancak şimdi videoyu uzatmama adına size şu kemerin altındaki ihtişamlı görüntüden, Çinileri de seyredebildiğimiz bu açıdan veda edeyim. Başka bir videoda diğer detaylarını ve sarayın geri kalan kısmını aktarmaya çalışacağım. Hepinize Keş şehrinden selamlar.